Nazlı, Korkut'tan haber var mı kızım?
Evet, bu mesaj az önce Korkut'tan geldi.
Bombanın parçaları burada. Öyle yazıyor.
Korkut bombanın olduğu yerde yani.
Büyük bir ihtimalle şu anda Kate için en korunaklı nokta orası.
Sinyalin yerini tespit edebildiniz mi?
Evet başkanım, adres belli, sinyal sabit.
Operasyonu genişletiyoruz Uzay. Polis özel harekatla koordineli çalışın. Korkut'u alma operasyonunu onlar yönetsin. Bu iş artık topyekün bir savaş. Birlik halinde çalışacağız.
Emredersiniz başkanım.
Özel Harekat Başkanlığı'nı bağlayın.
Kurtbey, elimize bomba ve fırtınaya dair bazı bilgiler var. Harekete geçiyoruz.
Nazlı bize bir sinyalin adresini gönderdi. Korkut'un orada olduğunu söyledi. O bölgeye doğru ilerliyoruz.
Tamamdır. Size destek olması için polis özel harekatla birlikte çalışacağız.
Bugün duyduğum en iyi haber bu galiba.
Şimdiden başarılar.
Ne kadar var?
Yedi dakika Kurtbey.
Bugün Allah'ın izniyle hem Korkut'u alacağız hem de bombayı ele geçireceğiz.
Bombanın orada olduğuna emin miyiz?
Korkut'un mesajı öyle. İnşallah öyledir.
Kurtbey, kraliçenin aracını görüyorum.
Uzay, Kate'in aracı önümüzde. Eğer şimdi peşine düşmezsek bir daha yakalayamayabiliriz.
Polis özel harekat fırtına ile ilgilenir. Taş üstünde taş bırakmazlar orada.
Planı değiştiriyorum. Sorumluluk bende. Ben Kate'in peşine düşüyorum. Bomba ve Korkut diğer aslanlarda.
Anlaşıldı.
Hadi kardeşim yakala şunu. Bugün ya bu milletin kaderini değiştireceğiz ya da onlar için şehit olacağız.
Gemide bir sorun var mı?
Türk karasularına girdiler. İstanbul açıklarına doğru şu an hareket ediyorlar.
Türk sahil güvenliği müdahale eder mi?
Maalesef öyle bir ihtimal var. Ama o kadar çift yönlü oynadınız ki. Şu an tüm demirli gemilerde arama yapıyorlar. O yüzden öncelikleri İstanbul'a girmiş olan gemiler. Bizimkini fark edene kadar.
Biz çoktan işimizi yapmış oluruz. Tekneler peki?
Şu ana kadar onlar da hiçbir engelle karşılaşmadı. Gemiyi açıkta yakalayıp temas kuracaklar.
İyi.
Takip ediyoruz.
Kahretsin. Nasıl buldular bizi?
Korkut'u iyice aradık. Üzerinde verici yoktu.
Saat. Saatini almadınız değil mi?
Hayır.
Sinyali onunla gönderdi.
O zaman onu kurtarmak için de bir ekip yollamış olmalılar.
Korkut'un kurtulmasını istemiyorum. Bombayla ya da değil. Bir an önce öldürün.
Adamlara haber verin hemen. Bütün herkesi toplayıp balıkçı koyuna gelsinler. Teşkilat oraya çok kalabalık gelecek. Hepsinin ölmesini istiyorum. Korkut dahil hepsinin. Plakaları değiştirdiniz mi?
Evet efendim. Camlar da filmli. Sizin diğer araçta olduğunuzu zannediyorlar büyük ihtimalle.
Tamam. Sen sağa dön. Diğerleri devam etsin. En azından böyle zaman kazanırız.
Plakaları kontrol ettik Kurtbey. Kate önümüzdeki araçta.
Diğerinde, sağda.
Teyitli bilgi Kurtbey. Meydandan kaçarken Kate'in hangi araca bindiğini notladık.
Ama tamponu notlamadık. Kate'in bindiği aracın tamponunda iz vardı, diğerinde yoktu. Plakaları değiştirmişler. Biz korumaların peşinden gideceğiz. Bu sayede o da istediği yere gidecek. Sorumluluk bende. Sağdan devam et.
Kaçış planınızı değiştirmemiz gerekli.
Benim hemen Rusya'ya gitmem gerek. Artık sığınacak başka bir yerim kalmadı benim.
Sizi uçağa bile götüremeyiz. Yolda öldürürler.
Bazı eski dostlarım bana borcunu ödemesinin zamanı geldi demek.
Bizden önce ülkeyi terk etmişsindir diye düşündük.
Aynı ihbar size de geldi yani.
Evet, eski bir dost haber verdi diyebiliriz. İstanbul'da tarihinin en büyük terör saldırısı gerçekleşmek üzereymiş.
O eski dostun yardıma ihtiyacı var. Teşkilat peşimde. Kendi kaçış planımı uygulamam zor görünüyor. Beni Rusya'ya uçurabilir misin?
İyiliğini karşılıksız bırakacak değiliz. İstediğin yere uçurabilirim.
Tamam, geliyorum.